Tamam. Serbest dolaşıma giriş rejimi içerisindeki konular. Videoyu durdurarak kanalıma hoş geldiniz. Hep yapmak istemişimdir. Ama benim videolarım da fena değil. Yani izleniyor.
Evet hocam.
YouTube'da var mı kanalı?
Var. Yok ya. Tarife şeyle ilgili attım var. bin altı yüz kişi falan izlemiş de.
Kaç para geldi?
Bin tane şey yok ki. Bin, bin abone olunca para geliyor.
İnternet beş bin mi?
Bilmiyorum ki.
Vallahi geçenlerde
Ya, arkadaşlar gümrük mevzuatını kim izlemek için oraya bakar?
Kim beş bin?
Ben girdim.
Yani burn, burnumdan slime çıkarmam lazım falan ki anca öyle yani.
Ben girdim.
<laughs>
Ben girdim baktım YouTube'a üç sene önceki kanunu anlatıyor adam.
Zaten bin kişi izliyor sınavı.
Yani kim bakar ki ya?
Sınava girecek herkes bakar bence.
Sınava girenler bakar. O da zaten toplam bin kişiye gelir.
Yani milyonlarca kişi değil ki. Ve bir Enes Batur değiliz yani sonuçta.
Allah'tan değilsiniz.
Arkadaşlar şu an işte bilmem nereye gidiyorum falan.
Burası olduğum yer.
Nihai kullanıma tabi eşyanın devri, başka bir gümrüğe gönderilmesi. Yönetmelik iki yüz on. Nihai kullanım kapsamı eşyanın gümrük iş idaresinin izniyle başka bir izin hak sahibine devri mümkün. Eşyanın eşyayı kendisi nihai kullanıma tabi tutmayacak ithalatçı tarafından nihai kullanım yükümlülüğüne tabi olunarak indirimli veya sıfır vergi oranından yararlanmak suretiyle serbest dolaşıma sokması halinde söz konusu eşyayı nihai kullanıma tabi tutacak kişilere yapılacak satış veya devirler Ek otuz birde yer alan forma işlenir. Söz konusu form, ithalatın gerçekleştirildiği ithalatçılar nihai kullanım izin belgesi düzenleyen gümrük idaresine beyan edilir. Devir nedeniyle başka bir gümrüğe gönderilecek nihai kullanım kapsamı eşya varış gümrüğüne ek otuz ikide yer alan T beş belgesi gönderilir. Devir, devirin ismi neymiş? T beş. Nihai kullanımda devir ne? T beş. Antrepoda A N kaçtı devir?
Beş hocam.
Beş, pardon beş, ben karıştırdım.
A N beş.
Ben de dedim o eleştirme.
Sus tamam.
<laughs> Bak buradaki T beş de devir, A N beşteki de, de devir.
E T beş
<clears throat> Birbirlerini eşitleyin işte. T beş belgesi üç nüsha düzenlenir. Tescil işlemine tabi tutulur. Yani şu soru gelebilir. E, gümrük yönetmeliğine göre e, nihai kullanım e, devredildiğinde hangi belge kullanılır? T beş.
var hocam sorularını.
Var var var.
Var mı?
İki defa gördüm.
T beş belgesinin A kutusuna hareket gümrük idaresi e, ona, bura, şura demiş.
Ya çıkmasın zaten.
Buralar çıkmasın.
Hediye.
Nihai kullanım amacıyla indirme sıfırını taşıma ibaresi e, alınmış.
Hediye var ya.
yüz altı nolu kutuya e, tanımı, Gümrük İdaresi'nin adı, e, E kutusunda da varış Gümrük İdaresi'nin adı.
Hediye evden.
Yani bir nevi transit belgesi gibi yazıyorsun. T beş belgesinin iki nüshası eşya ile birlikte varış gümrüğüne ibraz edilmek üzere eşya sahibine verilir.
Varış gümrüğü eşya ile birlikte T beş belgesinin bir nüshasını alıkoyar ve diğer nüshasını Hareket Gümrük İdaresi'ne gönderir. Hareket Gümrük İdaresi bu nüshayla işlemleri kapatır. Bakın transit gibi aynı. Değil mi? Hareket Gümrük İdaresi var. Varış Gümrük İdaresi var. T beş iki nüsha mı düzenleniyormuş?
Üç.
üç nüsha düzenleniyor. Ee, T beş belgesini iki nüsha eşyayla birlikte gönderiyorsun. Bir nüshasını Varış Gümrük İdaresi alıyor. Diğer nüshasını Hareket Gümrük İdaresi'ne gönderiyor. Yani eşya geldi diyor. Bir nevi transit gibi. Doğru mu? Nihai kullanımda sorumluluk, denetim, gümrük gözetiminin sona ermesi. İzin hak sahibi eşyayı öngörülen nihai kullanıma tahsis etmekle sorumluydu, değil mi? Gümrük idarelerinin eşyanın gerçekte ödene, e, öngörülen nihai kullanımı konulduğuna emin olmak için gerekli gördükleri kontrolü yapabilmeni sağlayacak kayıtları tutmak ve bunları e, dayanaklarını teşkil eden belgelerle birlikte saklamakla sorumludur izin hak sahibi. Gümrük idarelerince aralıklarla yapılan denetimlerde ve denetim sona ermesi halinde nihai kullanım denetim formu düzenlenir. Nihai kullanım nedeniyle indirimli veya sıfır vergi oranından yararlanarak serbest dolaşıma girmiş eşyanın gümrük gözetimi sona erer. Hangi durumlarda sona erer? Nihai kullanım hangi durumlarda sona erer? Soru. Nihai kullanım olarak kabul edilen üretim veya kullanım faaliyetiyle nihai kullanım ne yapar? Sona erer. Veya var bak arada. Nihai kullanım olarak kabul edilen üretimle sona erer. Nihai kullanım olarak kabul edilen kullanım faaliyetiyle sona erer. A şıkkı B şıkkı yaptı sana. İndirimli veya sıfır vergi oranı uygulanmasına ilişkin koşulların sona ermesiyle nihai kullanım e, gümrük gözetimi sona erer. Eşyanın ihraç veya imha edilmesiyle sona erer. Eşyanın imha edilmesiyle sona erer. Eşyanın ihraç edilmesiyle sona erer. Bak bir sürü şık. E, eşyanın belirlenen amaçlar dışında kullanılması nedeniyle tahsili gereken vergilerin ödenmesiyle, yani eşyayı başka bir amaçla kullanabilir misin? Hay hay kullan. Vergiyi aldıktan sonra, değil mi? Yani saçma gelmesin size. Başka bir amaçla kullanılabilir. Vergiyi tahsil eder. Ve böylece gümrük gözetimi sona erer mi? Sona erer. En çok size mantıksız gelecek bu olabilir. Gelmesin. Tamam.
Zaten vergilerin ödenmesi diyor hocam.
Evet. Ama şey diyor ya, belirlenen amaç dışında kullanma sanki böyle yasak bir iş yapıyormuşsun gibi algı yaratıyor ya, ondan dolayı. Tamam, böyle bir algıya düşmeyin. Burası önemli sorulardan bir tanesi gelir. Şimdi e, gümrük genel tebliğ nihai kullanım Serino biri alın elinize. Ne yaptık? Gümrük kanunundaki yerine baktık. Bakanlar Kurulu'ndaki yerine baktık. Yönetmelikteki yerine baktık. Şimdi de Serino bire bakacak. Nihai kullanım bitmiş olacak. Konu olarak.
Amaç. Bu tebliğin amacı nihai kullanıma tabi tutulacak eşyanın nihai kullanım uygulanmasından yararlanmasına, nihai kullanım kapsı, kullanım süresince denetlenmesine veya nihai kullanım nedeniyle alınan teminatın iadesine ilişkin usul ve esasları belirlemektir. Kapsam neymiş? Bu tebliğ eşyanın nihai kullanım amacıyla serbest dolaşıma girişine tabi tutulması ve nihai kullanım izninin sona ermesine kadar olan işlemler için usul ve esasları kapsar. Dayanak, okuduğumuz dayanaklar. Nihai kullanım izni verilebilecek kişiler kimlermiş bunlar? Nihai kullanım izni eşyayı kendileri nihai kullanıma tabi tutacak ithalatçılara verilir. Eşyayı nihai kullanıma tabi tutacak firmalara devretmek suretiyle ithal edilen ithalatçılara da verilir. Yani iki kişiye verilir. Nihai kullanıma tabi tutulacak olan Ülker'e, değil mi? Ülker neden? Kokosları üreten o. Veyahut da bilmem ne dış ticaret A Ş'de ne diyebilir? Ben bunu Ülker'e satacağım. Yani o nihai kullanıma tabi tutacak ama ben arada ticaretçiyim. Devredeceğim. Yani T beş belgesiyle ben ne yapıyorum? Devrediyorum. Tamam mı? Nihai kullanım izni ee, Bakanlar Kurulu yürürlüğe konulan ithalat rejim kararı eki listelerde belirtilen nihai kullanımı konu eşyanın nihai kullanım nedeniyle indirimli veya sıfır vergi uygulaması için eşyanın serbest dolaşıma gireceği yetkili gümrük idaresinden beyannamenin tescil tarihinden önce yazılı olarak talepte bulunur. İthalat rejim kararı diyor, değil mi? İthalat rejim kararı. Arkadaşlar ben daha önce dökmüştüm kendime ama bir tane var. İthalat rejim kararlarına ek kararlar var burada. Bak çeviriyorum. Bir sayılı liste. Bir sayılı listedeki tarifeler bak. sıfır bir sıfır bir canlı hayvanlar. Çeviriyorum. Bak burada vergi oranları var. Görüyor musun? İthalat rejim kararlarının bir sayılı listenin vergi oranları. Çeviriyorum. Bir sayılı liste devam ediyor. Çevirdim. Ee, niye al işte. Burada. Bak nihai kullanım mevzuatı kapsamında indirimli vergi gümrük e, uygulanacak tarım ürünleri listesi. Bak nihai kullanım listesi var. Neler var burada bak. Tarım ürünleri var. Şu an bak on yedi Hindistan cevizi var mı lan burada? O kadar söylüyoruz.
Dedi yokmuş.
<laughs>
Olsun ben artık bunu yapayım. Bana
Soğan varmış bak soğan. Ahududu, böğürtlen, dut, yaban mersini, yeni bahar, diğer biberler, ezitilmiş, öğütülmüş olanlar, sıfır dokuz sıfır beşteki e, baharatlar, ezitilmiş, öğülmüş olanlar.
Bunların vergisi o kadar yüksek mi?
Yüksek demektir. Bak gümrük vergi oranı nihai kullanım olursa sıfırlananlar var, yüzde yirmi olanlar var.
Ama çiçek yağı.
Yağlar ee, on beşte. Palm yağı mesela bak otuz beşe çekmiş. Sonra geldim. Bak iki sayılı liste var. İki liste sayılı liste neydi? Sanayi ürünleri değil mi? Yani A T R düzenlenebilecek ürünlerdi. İki sayılı liste. Üç sayılı liste neydi? İşlenmiş tarım ürünleri. Bunlarmış. Bir sürü tarifeler var burada. Ben burada bunların sadece örnek yöntemiyle olanları döktüm. Hepsi burada yok. Ya olsa zaten şöyle bir şey yapıyor. Hani onu bilmeniz mümkün değil. üç sayılı liste. Bak bu da bileşim tablosu. üç sayılı listenin nursing tablosu. Laboratuvarda şey yapıyordu ya. Tarım payları. Geçtim, geçtim. dört sayılı liste. dört sayılı liste. Siban'daki. Gümrük vergisi sıfırlanmış. beş sayılı liste. Ne bunlar? yirmi beş, yirmi yedi, doksan altı ve altı sayılı liste. Bu da yine nihai kullanımla ilgili liste. altı sayılı liste. Tamam, itaat rejim kararlarındaki bu elekli listelerden bahsediyor hep. Siban'ın en son altı sayılı liste. Yani şeyde de var. Tarım ürünlerine ilgili olarak da var. altı sayılı listede de var. Ee, nihai kullanım listeleri. Bu listelerden bahsediyor. Bu, bu listelerde olan ürünleri diyor e, nihai kullanım olarak e, ne yapabilirsin? Başvuru yapabilirsin. Yani o listelerde olması gerekiyor senin nihai kullanım izni alabilmen için. Nihai kullanım izin talepleri Gümrük Yönetmeliğinin yirmi sekiz nolu ekinde yer alan başvuru formunun aynı yönetmenin yirmi dokuz nolu ekinde yer alan e, çerçevesinde tek pencere sistemi üzerinden elektronik olarak yapılır. Artık T P S'ye geçmiş bu da. Tek pencere üzerinden yapıyorsun başvurunu. Sana e, I D numarası veriyor. Eşyanın işlenmek üzere bir başka firmaya gönderilmek istenmesi halinde bu durum izin başvurusunda belirtilir. Yani sen ithalatçıysan başka firmaya devredeceksen onu belirteceksin diyor. Eşyanın ara işleme tabi tutulmak veya nihai kullanıma tahsis edilmek üzere başka bir firmaya gönderilmesi durumunda ise ara işleme tabi tutulmasına ya da nihai kullanıma tahsis edilmesine ilişkin belgelerin gümrük idaresi sunulması ve gümrük idaresince uygun bulunması gerekir. Nihai kullanım talebi ilgili gümrük idaresi tarafından değerlendirilir. Talebin değerlendirilmesinde gümrük idaresince ayrıca başvuruda bulunan firmanın kapasite raporu, bak kapasite raporunu veriyor, mali kayıtları ve varsa daha önceden alınmış nihai kullanım izinleri gibi izin başvuru formunda yer alan bilgileri tespit eden, ibraz eden diğer bilgi ve belgeler dikkate alınır. Eşya nihai kullanımı izin belgesi kapsamında işlenmek üzere bir başka firmaya gönderilecek ise işleme faaliyetini gerçekleştirecek firmaya ve işleme faaliyetine ilişkin bilgiler de talebinde, talebin değerlendirilmesinde dikkate alınır.
İlgili gümrük idaresince yapılan değerlendirme sonucunda yönetmeliğin otuz nolu ekinde yer alan nihai kullanım izin belgesi tek pencere sistem üzerinden elektronik ortamda düzenlenir. Nihai kullanım izin belgesinde eşya işlenmek üzere bir başka firmaya gönderilecek ise işleme faaliyeti, firma bilgileri, işlem süresi gibi bilgilerin de yer alması gereklidir. İthalatçılar tarafından yapılacak devir, satış, eşyanın başka bir gümrük idaresine gönderilmesi. Nihai kullanım kapsamı eşya, gümrük idaresinin izniyle bir izin hak sahibinden başka bir izin hak sahibine devredilebilir. Eşyanın başka bir izin hak sahibine devredilebilmesi için izin veren gümrük idaresine gümrük yönetmeliği otuz bir nolu ekinde yer alan form ile başvurulur. Gümrük idaresinin devir işlemine taraf kişilere ve nihai kullanıma tahsis edilecek eşya ilişkin bilgiler başvuru formu ile diğer belgeler dikkate alınarak devir talebi değerlendirilir. Devir işlemine izin verilmesi durumunda devralan izin hak sahibi tarafından devralınan nihai kullanım izni kapsamında beyannamenin tescil edilmesini teminen devralınan nihai kullanım iznine ilişkin firma bilgileri tek pencere sistemi üzerinden güncellenir. Eşyanın başka bir izin hak sahibine devredilmesi halinde söz konusu eşya ilişkin hak ve yükümlülükler devralan hak sahibine geçer. Nihai kullanım kapsamı eşya izin belgesinde yapılacak işlem veya işlemi yapacak firma bilgilerinin detaylı olarak belirtilmesi kaydıyla ve gümrük idaresinin izniyle ara işleme tabi tutulmak ya da nihai kullanımı tahsis edilmek üzere başka bir firmaya gönderilebilir. Bu durumda sorumluluk izin hak sahibine aittir. Nihai kullanım izninde değişiklik ve iptal. Gümrük idarelerinin izin verilmeden e, verilmesinden göz önünde bulundurulan şartlardan birinde veya birkaçında değişiklik olduğunda izin belgesinde değişiklik yapılabilir. Değişiklik işlemi izni veren gümrük idaresi tarafından tek pencere sistemi üzerinden yapılır. Nihai kullanım izni verilmesini mütakip gümrük idaresince gerek e, üretim mahallinde gerekse de e, firma kayıtları üzerinden yapılan denetimlerde nihai kullanım izni verilen e, verilirken dikkate alınan unsurların birinde veya birkaçında değişiklik olduğu ve bu değişikliğin iznin kullanılmasına izin e, artık imkan vermediği durumlarda izin belgesi derhal iptal edilir. İptal işlemi izin veren gümrük idaresi tarafından tek pencere sistemi üzerinden yapılır. Denetleyici ve izin veren gümrük idaresinin farklı olması durumunda izin iptaline ilişkin bilgi e, ve belgeler izin iptaline ilişkin, e, iptalini gerektiren durumun tespiti e, takip eden beş iş günü içinde izin iptalini teminen e, izin veren gümrük idaresine gönderilir. İznin iptali durumunda nihai kullanıma tahsis edilmemiş eşya ile ilgili gümrük vergileri ilgili mevzuat uyarınca tahsil edilir. Nihai kullanım izninin sonradan verilmesi. <clears throat> Tam beyanlı yaygın basitleştirilmiş usule tabi eşya ile sivil hava taşıtları ve parçaları hariç olmak üzere geçici depolama yeri veya antrepo'daki eşya için nihai kullanım izni beyannamesinin kapatılmamış olması şartı ile sonradan verilebilir. Bu önemli.
Geçici depolama yeri oraya çizin sadece. Geçici depolama yeri veya antrepodaki eşya için nihai kullanım e, izni beyannamenin kapatılmamış olması şartına bağlı.
Yani gözükmüyor.
Tamam mı? E, nihai kullanımda sonradan izin verilebiliyor mu? Evet. Şart ne? E, şeyi okumayın üst tarafı. Geçici depolama yeri ve antrepodaki eşya için nihai kullanım izni beyannamenin kapatılmamış olması şartı var.
Hocam
Yönetmen şey diyor zaten. Gümrük gözetimi sona ermeden.
Aynen. Sona ermemiş olması lazım. Peki.
normal ithal için mi yani?
He?
Normal ithalat için getirmiş.
Normal ithalatta
Sonra öyle düşünmüş. Nihai kullanım yapayım ben buna demiş.
aynen öyle.
Allah Allah.
E, beyanname kırk çift sıfır yapmış. Eşya geçici depolama yerinde veya antrepoda henüz ama beyanname kapanmamış. E, bu durumda ne yapıyor? E, nihai kullanım izni sonradan verilebiliyor. Şart ne? Geçici depolama yeri ve antrepodaki eşya olacak. Geçici depolama yerinde olacak. Antrepoda olacak ve beyanname kapanmamış olacak. Normal bir usulde. Yetkilendirilmiş yükümlü sertifikası veya onaylanmış kişi statü belgesi sahibi kişilere eşyanın ayniyatının veya nihai kullanım tahsis edildiğini tespit edilmesi şartı ile beyannamenin tescilinden itibaren üç ay üç ay içinde başvuruda bulunması halinde nihai kullanım izni sonradan verilebilirmiş. Tamam. Y Y S O K S'de üç ay. Beyanın tescilinden itibaren üç ay içinde olabiliyor. Nihai kullanım izninin geriye dönük olarak verilmesi halinde nihai kullanım nedeniyle indirimli veya sıfır vergi oranı ile eşyaya isabet eden vergi oranı arasındaki fark dokuzuncu madde gereğince teminat alınması şartıyla ilgili mevzuat uyarınca geri verilir veya kaldırılır. Şimdi konu ne? Eğer bir eşya e, geçici depolamadaysa, antrepodaysa, beyanname kapatılmamışsa okey. Ama bir eşya E, tam bay, tam beyanı yaygın basitleşmiş usule tabi eşyaysa, yani supalansa, sivil hava taşıtları ve aksam parçaları hariçse bunu uygulayamıyorsun. Geriye dönüp veremiyorsun. Tamam. Başta söyledi ya. E, tam beyanlı yaygın basitleştirilmiş usule tabi eşya ile sivil hava taşıtları ve parçaları hariç. Hariç. Orayı özellikle okumadım karışmasın diye. Şimdi okuyorum. Ee, aslında ilk başta okunması gerekenleri en son okumak gerekiyor mevzuattaki konuyu anla. Şu hariç tutuyor, sonra devam ediyor. Ne oldu?
Ya şu an devreler yanmaya başladı.
Sende mi? Yandı mı devren?
Ben de ben de.
Evet. Supalansa, sivil hava taşıtları parçalarıysa sonradan izin veriliyor mu? Hayır.
Bu kanunlarda verilmiyor.
Supalanlarda verilmiyor ve sivil hava taşıtları parçalarıysa eşya, çünkü şeyde nihai kullanım e, listelerinde iki tane durum var.
Günlük taşıtlarında
Bir sivil havacılıklar için bir de normal listeler var. İki tane nihai kullanım listesi var. Bir sivil havacılıklara özel liste var. Az önce gösterdim ya. Bir sivil havacılıkta kullanılmak özel olanlar özel liste. Bir tane de normal e, bak, e, Cumhurbaşkanı kararıyla belirlenen listeler var. E, diyor ki sivil hava taşıtlarına ait olanlarda sonradan verilmez. E, tam beyanlı yaygın basitleşmiş usulde verilmez. Ama geçici depolama yerindeyse, antrepoda eşyaysa geriye dönük verilir. Şartı ne? Beyannamenin kapatılmamış olması.
gözetim devam ediyor.
Evet. Diğer konu ne? Y Y S O K S isen geriye dönük veririm üç ay.
Tamam.
Yok. Gerçek.
Hiç inandırıcı gelmedi.
Tamam ya. Ee, soru güçlü burada çünkü. Burada gelir. E, nihai kullanım izninin sonradan verilmesi olayı. Teminat. Nihai kullanım nedeniyle indirimli veya sıfır vergi oranı ile e, eşyaya isabet eden vergi oranının fark kadar gümrük kanunu içerisinde teminat alınır. Ya şöyle bir durum var. E, mesela sen bu Serino biri okumasan bu bir yerde yazmıyor. Yani Serino'nun sorusu burası zaten. Nihai kullanımla ilgili olarak şuraya kadar okuduklarımızın hepsi zaten ya on beş bin dört yüz seksen birde bize söyledi veya yönetmelikte onları okuman yeterli. Bunu okumana gerek yoktu. Şimdi ben soru soracak olsam Serino birden ne yaparım? Mevzuatta geçmeyen bir yerden soru sorarım sana ki bunu okumazsan yapamam diye.
Üç ay sonra.
Yani buradaki soru burada zaten. Yani bu tebliğin sorusu burası. Sorulacaksa eğer bu tebliğden. Diğerleri zaten bahsedildi yani. Ee, diğer mevzuatlarda. Serino bire göre dese ne olur? Ben zaten diğerde de okudum onu. Denetim ve teminatın iadesi. Gümrük İdaresi nihai kullanıma konu eşya ve işlemi üretim süreci de dahil olmak üzere her zaman denetleyebilir. Gümrük idareleri tarafından eşyanın nihai kullanıma tahsis sürecinde en az bir defa denetim yapılır. İzin sona ermesinden itibaren otuz gün içinde izin veren gümrük idaresine firmanın müracaatı üzerine veya bu süreden önce müracaat edilmesi halinde müracaat yerine nihai kullanım denetimi, e, nihai kullanım, nihai denetim yapılır. Bak bu otuz gün gördük değil mi? Birkaç yerde bizim karşımıza çıktı. Burada da söylüyor. Yani biz yeni bir bilgi mi öğrendik? Hayır. Tekrar ettik. Denetimlerde ithal eşyasının ithal edildiği şekilde izin verilen yerde bulunup bulunmadığı, işleme tabi tutulmuşsa izne uygun olup olmadığı, öngörülen nihai ürünleri elde edilip edilmediği tespit edilir. Denetimlere ilişkin bilgiler Gümrük Yönetmeliği yirmi yedinci nolu ekinde yer alan e, denetim formuna işlenir. Denetim sonuçlarına ilişkin bilgi ve belgeler denetim formuna eklenir. İzin hak sahibi tarafından eşyanın öngörülen süre içerisinde Gümrük Yönetmeliğinin iki yüz dokuzuncu maddesi çerçevesinde nihai kullanıma tahsis edildiğinin ve öngörülen amaçlar için kullanıldığının tespit edilmesi halinde nihai kullanım izni Tek pencere sistemi üzerinden kapatılarak teminat iade edilir. Denetleyici ve izin veren gümrük idaresi. İzin veren gümrük idaresi denetleyici gümrük idaresidir. Bak on beş bin dört yüz seksen birin aynısını buraya yazmış. Ancak ihtisas gümrüğü uygulaması ve eşyanın deniz yoluyla gelmesi gibi bazı zorunlu durumlar nedeniyle, bak deniz yolunu koydu burada da. Orada var mıydı bilmiyorum. Eşyanın nihai kullanıma tahsis edileceği veya öngörülen amaçlar için kullanacağı yerin izin veren gümrük idaresinin bulunduğu il sınırı dışında olması durumunda denetleyici gümrük idaresi Sakarya Gümrük İdaresi yazıyor mu? Yazmıyor. Denetleyici gümrük idaresi eşyanın nihai kullanıma tahsis edileceği ve öngörülen amaçlar için kullanacağı yere en yakın gümrük idaresidir. Sakarya hikayesini anımsadınız değil mi? Bu durumda izni veren gümrük idaresi, denetleyici gümrük idaresi izin belgesi ve ekli belgenin izin verilmesi takip eden ilk iş günü içinde gönderir. Bilgi ve belge verme zorunluluğu. İzin hak sahibi veya nihai kullanım kapsamı eşyayı ara işleme tabi tutacak veya nihai kullanım tahsis edecek kişiler Gümrük Kanunu on birinci maddesi uyarınca istenecek gerekli e, her türlü bilgi belge vermekle yükümlüdür. Eşyanın izin belgesinde belirtilen şekilde ara işleme tabi tutulmak veya nihai kullanıma tahsis edilmek üzere başka bir firmaya gönderilmesinden önce izin hak sahibi tarafından gümrük idaresinin bildirimde bulunulur. Ara işlemden sonra eşyanın izin hak sahibine geri getirilmesinden önce izin veren gümrük idaresinin bildiriminde bulunulur. Başlamış işlem. Bu tebliğ hükümleri tebliğin yayımı tarihinden önce başlamış ancak henüz sonuçlandırılmış olan nihai kullanım için de uygulanırmış. Bu tebliğ kim yürütüyormuş? Ticaret Bakanı. Bitti.
Oğlum.
Ee, nihai kullanım izni bitti. on beş bin dört yüz seksen bire devam edeceğim. Ee, şu ikinci konuyu da bitirelim. Şu kısa zaten. Çok fazla vakitimizi almaz. Ee, haftaya şunu bırakalım. Çünkü buradan soru çıkma ihtimali var. Yanmış devrelerin üstüne fazla koku yaymayalım.
Bir de Ertuğrul abi merak etme.
O zaman haftaya Yasin abi bekleyerek geçmeyelim.
Evet. Şimdi nihai kullanımı anladık değil mi? Kaba taslak.
Evet.
Sorun var mı?
No problem.
Tamam.